Mursalı'dan çıktım ekmeğe doğru, bir gelin yavrusuna çalıyor nenni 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 nenni. Dedim bacım nerelisin? Dedi kardeş Mursalı, yoldaş olakmış yollarda barabar. Barabar, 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 barabar. Barabar, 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 barabar. Gelin dedi ki şu yoncalıklar çamurluk, bir ahd ettim de kardeş olduk ömürlük. Oy. Alimi salmıyor zalim askerlik, mektup yazak şu yollarda barabar. Barabar, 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 barabar. Barabar, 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 barabar. Oğlan dedi ki tanımam ki yazayım, koy ver bacım şu dağlarda gezeyim oy oy. Evliysen senden nasıl gideyim, ben ayrılayım karşı yoldan barabar. Barabar, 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 barabar. Barabar, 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 barabar. Gelin dedi ki şu gediği savuştur, korkuyorum Allah beni Ali'ye kavuştur. Ay. Yaylacılar yukarıya gelmiştir, kardeş orayaca beni yolla barabar. Barabar, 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 barabar. Barabar, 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 barabar.
Oğlan dedi ki ben öleyim bacı, ekindeymiş keçeye dönmüş saçı. Oy. İşte ben Ali'yim canımın içi, yol üstünde ağladılar barabar. Barabar, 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 barabar. Barabar, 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 barabar. Barabar, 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 barabar.